Takım muamelesi yapamazsınız.
Bak, bak.
Yapamazsınız.
Kimse konuşurken Türk futbolundan, özellikle Türkiye Futbol Federasyonu tüm paydaşlarımızla demesin. Artık demesin. Neden demesin biliyor musun? Kayseri Spor, Sivas Spor maçına da yabancı hakem, yabancı var getirirsen tüm paydaşlarım diye konuş. Antalya Spor, Alanya Spor maçına yabancı hakem, yabancı var getirirsen tüm paydaşlarım de. Ama sen Beşiktaş Galatasaray derbisine Halil Umut Meler'i atarsan, Fenerbahçe Trabzon derbisine Cihan Kamer'i, neydi onun adı? Cihan, Cihan, ha, onu atarsan tüm paydaşlarımız deme.
Aydın var. Can Aydın var. Hı hı. Evet. Yapman gereken şey şu.
Sen burada bak şimdi bütün Fenerbahçe Galatasaray maçı öncesi Türkiye Futbol Federasyonu suçlandı mı? Fenerbahçe'nin dediğini yapıyor. Fenerbahçe'nin dediğini yapıyor.
İşte buna çok sinirleniyoruz.
Bu, bu mimlendi mi? Mimlendi.
Evet.
Ya sen şimdi diyorsun ki dediysen eğer.
De- dedi sonra demedi diye oldu. Biz anlayamadık yani.
Anlamadın işte. Ha.
Evet. Kimse anlayamadı.
Şimdi o bir seferlikti diyorsan burada sen Galatasaraylıların eline koz veriyorsun.
Evet.
Yani Fenerbahçe'yi de Fenerbahçe'yi de töhmet altında bırakıyorsun.
Ya bir de Galatasaraylar da kızıyor. Bak. Ya olaya bakar mısın? Galatasaraylı hesaplar görüyorum. Diyorlar ki ee, öyle Rams Park'ta yabancı hakem, Kadıköy'e gideceğiz biz yerli hakem. Yok öyle diyor.
Bak.